Arkadaşlar merhabalar. Size bugün Canon D-SLR fotoğraf makinelerindeki çekim modlarından bahsedeceğim. Canon çekim modlarını iki ana gruba ayırmış. Bunlardan birincisi basit çekim modu ve diğeri de yaratıcı çekim modu. Basit çekim modları otomatik mod, portre modu, manzara modu, makro modu, spor çekim modu, gece çekim modu, flashsız çekim modu ve yaratıcı otomatik moddur. Yaratıcı pozlama modları ise estantane öncelikli, diyafram öncelikli, manuel mod, alan derinliği öncelikli mod ve program modudur. Öncelikle gece çekim moduna bakalım. Gece çekim modunda fotoğraf makinemiz estantaneyi düşük değerlerde tutmaya çalışıyor. Böylelikle uzun pozlama yapmış oluyoruz. Zaten açıklamada da gördüğünüz gibi tripod kullanılması tavsiye edilir diyor. İkinci mod spor modu. Spor çekim modunda ise fotoğraf makinemiz ortam ışığının el verdiği ölçüde estantaneyi en yüksek değerlerde tutmaya çalışıyor. Böylelikle hareketi dondurmuş oluyor. Üçüncü moda gelecek olursak yakın çekim makro modu. Bu çekim modunda ise fotoğraf makinemiz diyaframı orta bir değerde tutuyor. Böylelikle çektiğimiz fotoğrafta hem netlik fazla oluyor hem de arka plan netsiz bir görünüm kazanıyor. Böylelikle çektiğiniz ürün ön plana çıkmış oluyor. Bir sonraki mod manzara modu. Bu çekim modunda ise fotoğraf makinemiz ortam ışığının el verdiği ölçüde diyaframı kısabildiği kadar kısıyor. Örneğin f8, f11 gibi. Böylelikle daha fazla alan derinliğine sahip oluyoruz fotoğraflarımızda. Bir sonraki mod portre modu. <clears throat> Portre modunda fotoğraf makinemiz diyaframı bu sefer tam tersi, manzara modunun tam tersi, açabildiği kadar açıyor. F1.8, 2. Yani lensinizin el verdiği ölçüde. Böylelikle en ön taraf, fotoğrafın ön tarafı net, arka tarafı bulanık oluyor. Ki bu da portre çekimlerinde çok aranan bir özelliktir. Diğer bir mod ise yaratıcı otomatik mod. Buradaki özellik tamamen amatör kullanıcılar için. Q tuşuna bastığımız zaman burada fotoğrafın canlı mı, yumuşak renkler mi, sıcak renkler mi, yoğun bir renkler mi, siyah beyaz mı, nasıl istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ondan sonra bir alta geldikten sonra arka plan bulanık mı olsun, keskin mi olsun, nasıl istiyorsanız o tarafa doğru, bulanıksa sol tarafa, keskin istiyorsanız sağ tarafa doğru çeviriyorsunuz. Motor modu sürekli çekim ve zamanlayıcı ayarları için. Flash çakmada flash'ın otomatik flash, flash'ın açılıp ve kapanma ayarlarını yapabiliyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi hemen flash açıldı. Bir diğer basit çekim modu ise flashsız çekim modu. Bunda ise fotoğraf makinemiz ortam ne kadar karanlık olsa bile flash'ı kullanmadan çekim yapıyor. Ama bu tarz durumlarda estantaneyi düşüreceği için tripodla çekim yapmak en yararlısıdır.
Tam otomatik mod adından da anlaşılacağı gibi her şeyi fotoğraf makinemiz yapıyor. Bize sadece kadrajı ayarlayıp deklanşöre basmak kalıyor. Tam otomatik moddan sonra gelecek olan modlara yaratıcı pozlama modları deniyor. İlk önce gelen program modu. Örtücü hızı ve diyafram otomatik olarak ayarlanıyor bu modda. Fotoğrafımızın karanlık mı yoksa olduğundan aydınlık mı olmasını istiyorsanız pozometreyi artı pozluyorsunuz. Eğer olduğundan karanlık istiyorsanız pozometreyi eksi pozluyorsunuz. Q tuşuna basarak burada ayarları yapabiliyorsunuz. Özel beyaz ayarı yapabiliyorsunuz. Picture Style, Canon Picture Style'ları buradan değiştiriyorsunuz. Tek çekim mi yoksa hızlı çekimler mi yapmak istediğiniz. Ölçüm modları yine buradan değişiyor. Fotoğrafı hangi boyutta ve kalitede çekmek istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Flash'ın, eğer flash kullanacaksanız pozlama telafisini yapıyorsunuz buradan. Eğer fazla patlamasını istiyorsanız artıya, eksi daha az patlamasını istiyorsanız eksiye alıyorsunuz. ISO'sunu da yine buradan değiştirebiliyorsunuz. 6400'e kadar ISO destekliyor bu makinede. P modundan sonra TV olarak geçen estantane öncelikli modumuz geliyor. Estantane öncelikli çekim modunda çektiğimiz fotoğrafın niteliğine göre uygun estantane değeri veririz ve geri kalan bütün değerleri fotoğraf makinemiz ayarlar. Bu tarz çekimleri yaparken ISO ayarını kendiniz ayarlayın. Estantane öncelikli çekim modu genelde hareketi dondurmak için ve uzun pozlama yapmak için kullanılır. Normal çekimler yaparken fazla kullanılmaz. Uzun pozlamaya örnek vermek gerekirse akan bir nehri uzun pozlarsak nehrin üstündeki su hareketten dolayı fotoğrafımızda bir tül etkisi yapacaktır. Ve bu çok hoş bir görüntü ortaya çıkarır. Pan tekniğinde de kullanılan bu çekim modu araba çekimlerinde de kullanılır. TV modundan sonra ise AV modu geliyor. AV modu genelde en fazla kullanılan, fotoğrafçılar tarafından en fazla kullanılan moddur. Diyafram öncelikli mod. Diyafram öncelikli çekim modunda çektiğiniz fotoğrafın niteliğine göre uygun bir diyafram değeri veririz ve geri kalan bütün değerleri fotoğraf makinemiz ayarlar. Bu tarz çekimleri yaparken yine demin de olduğu gibi ISO ayarını siz kendiniz ayarlayın. Eğer fotoğrafımız daha karanlık çıktıysa AV tuşuna basarak şu üstteki tekerleği çevirerek sağa doğru, eğer artı pozlamak istiyorsanız artı bir pozlandı şu anda. Daha yani olduğundan daha aydınlık çekecek fotoğrafımızı. Eğer daha karanlık istiyorsanız da eksi bir pozluyorsunuz. Diyafram öncelikli moddan sonra karşımıza çıkacak olan mod manuel mod. Manuel mod adından da anlaşılacağı üzere fotoğraf makinemizin bütün kontrolünü bize bırakıyor. ISO, diyafram, estantane olsun hepsini biz ayarlıyoruz burada. Bu çekim modunda dikkat edilmesi gereken ise vizörden bakarken pozometreyi kontrol etmektir. Çektiğiniz fotoğrafın istediğiniz aydınlıkta çıkması için pozometreye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü eğer pozometre sıfırdaysa fotoğrafınız olduğunuz değerlerde, yani gördüğünüz şekilde çıkacak. Fakat artı 1'de duruyorsa olduğundan daha aydınlık çıkacak. Eksi 1'de de duruyorsa aynı şekilde daha karanlık çıkacak.
Son çekim modumuz ise alan derinliği modu. Otomatik alan derinliği modunda lensimizin en açık diyaframı neyse diyafram o değere sabitleniyor. Böylelikle arkası bulanık ve çektiğiniz obje net oluyor. Evet arkadaşlar, size Canon'daki çekim modlarını anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkürler.